Sevgili arkadaşlar, hepinize merhabalar. Sevgili arkadaşlar, şimdi en çok karşımıza gelen sorulardan bir tanesi de eğitim bilimleri derslerinin yerine gelen eğitimle ilgili kısımlara nasıl çalışalım, hangi sırayla çalışalım sorusu en fazla karşımıza gelen konu başlığı. Bir kere bizim elimizde eğitim mevzuatı dediğimiz bir kısım var biliyorsunuz. Sonra eğitimin temelleri var. Sonra Türk eğitim sisteminin genel yapısı var ve eğitimle ilgili temel kavramlar, kuramlar ve uygulamalar söz konusu. Şimdi bir kere mevzuatla ilgili 1982 Anayasası dışında sevgili arkadaşlar 1739 sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu, 7528 Öğretmenlik Meslek Kanunu ve 222 sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu bizi bekliyor. Şimdi bir kere öncelikle mevzuat kısmını sevgili arkadaşlar bir kere halledelim, aradan çıkartalım ve mevzuatla ilgili bol bol soru çözelim istiyorum. Mevzuatla ilgili kısımdan 1982 Anayasası hariç karşımıza 5, 6 civarı soru gelecek büyük ihtimalle ve burada özellikle 75-28 sayılı Öğretmenlik Meslek Kanunu hem yeni olması hem de öğretmenlerin hakları ile ilgili bir kanun olduğu için daha belirleyici olacak gibi karşımıza geliyor. Dolayısıyla 75-28 sayılı ÖMK'ya bir tık daha fazla önem verelim. Daha sonra 1739 sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu'na, en sonda 222 sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na çalışalım arkadaşlar. Çünkü 222 sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu 1961 yılında kabul edilen ve uygulanmaya konulan bir kanun. Dolayısıyla içeriğinde çok fazla kavram kargaşası yaşanabilir. 222 en sona bırakalım. 222'den karşımıza büyük ihtimalle bir tane soru gelecektir. Ama 75-28 ve 1739 bizim için daha önemli. Dolayısıyla bir kere mevzuat çalışırken 1, 75-28, 2, 1739, 3, 222 sayılı İlköğretim Kanunu ile ilgili kanunları çalışalım. Bunları içselleştirelim. Bol bol soru çözerek ilerleyelim. Soru çözdükçe bunları unutma ihtimalimiz ortadan kalkar. Peki hocam, mevzuatı hallettik. Sonra bizi ne beklesin? Sevgili arkadaşlar, sonra aslında konular arasında bir bağımlılık ya da ilişki olmadığı için fark etmez. Ama diyelim ki sonra eğitimin temelleri konusunu çalışmaya karar verdik. Eğitimin temellerinde bizi 6 tane temel bekliyor. Psikolojik, felsefi, sosyolojik, tarihsel, ekonomik ve siyasi. Buradaki 6 temeli kendi içinde ikiye ayırırsak psikolojik, felsefi ve sosyoloji temel, daha önemli. Tarihsel, ekonomik ve siyasi temel ise bizim için daha az önemli gibi duruyor. Şimdi burada çalışırken özellikle psikolojik, felsefi ve sosyolojik temele daha fazla yer vermeniz bizim için bir avantaj sağlar. Ki dikkat et, psikolojik temel dediğimiz temel eğitim bilimlerindeki gelişim ve öğrenme psikolojisiyle alakalı. Yani daha önceden bir temeliniz varsa burada zorlanmazsınız. Felsefi temel ise bizim için felsefe akımları ve eğitim felsefeleriyle alakalı. Felsefe akımları ve eğitim felsefeleri daha önceden bir altyapınız olduğu için bu da sizi çok zorlamayacak sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla psikolojik temel ve felsefi temelle başlayıp buradan bir yol kat edebilirsiniz. Sonra sosyolojik temelde bizi özellikle kültür kavramı, dikey, yatay hareketlilik kavramı, aile, eğitim, din, eğitim, toplum, eğitim gibi kavramlar bekliyor. Dolayısıyla sosyolojik temel buradan sonra, yani önce bir psikolojik, iki felsefi, üç sosyolojik temelle çalışmalarımıza devam edelim. Daha sonra tarihsel, ekonomik ve siyasi temelle ilgili özellikle sıra önemli değil fakat 4, 5 siyasi, 6 ekonomik temel şeklinde çalışabilirsiniz arkadaşlar. Burada özellikle psikolojik, felsefi ve sosyolojik temele daha fazla önem verelim. Eğer mevzuattan sonra eğitimin temelleriyle ilgili çalışmaya başlayacaksak önce psikolojik, sonra felsefi, sonra sosyolojik, daha sonra diğer temeller şeklinde çalışabilirsiniz. Tamam. Peki hocam, Türk Milli Eğitim Sistemi'nin genel yapısı konusunda çalışırsak nasıl çalışalım? Arkadaşlar burada bizim için en önemli konu Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli konusu. En önemli konu. Dolayısıyla Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli'ne özellikle çok fazla önem veriyoruz. Onun için Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli bizim için önemli. Buraya daha hassas bir biçimde çalışalım. Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli'nin ortak yapısını, yani programın ortak özelliklerini inceleyelim. Daha sonra etik kısmı var. Etik. Etiğin içerisinde öğretmenlik meslek etiği, sınıf yönetimi ve öğretmenlik nitelikleri söz konusu. Dolayısıyla çalışırken sınıf yönetimi ve öğretmenlik nitelikleri sizin için çok önemli değil zaten biliyorsunuz. Ama etik de özellikle etikle ilgili yaklaşımlar, kuramlar, uygulamalar, öğretmen davranışları gibi konular var. Size bir tık yabancı olabilir. Maariften hemen sonra etik çalışmanızı istiyorum. Maariften hemen sonra etik çalışmanızı istiyorum.
Eğitim öğretimde teknoloji kullanımı bizim materyal geliştirme dediğimiz dersle alakalı. Fakat Maarif modelinde geçen 3D, VR, R gibi kullanımlar arkadaşlar karşımıza getirilebilir. Dolayısıyla teknoloji kullanımını burada 3. sıraya koyabilirsiniz. Bizim için hiçbir mahsur yok arkadaşlar. Peki hocam son olarak eğitimin temel kavramları ve kuramları. Aslında burası eğitim nedir, öğrenme nedir, öğretim nedir, formal eğitim, informal eğitim gibi bir süreçle karşımıza geliyor arkadaşlar. Bize yabancı değil ya da öğrenme kuramları, öğretme kuramları, yapılandırmacılık, hümanist, nörofizyolojik bunlar bizim için yabancı değil. Dolayısıyla burada eğitim bilimleri altyapınız varsa bunu zaten rahatlıkla halledebilirsiniz. Dolayısıyla burayı çalışmayı sadece soru üzerinden götürebilirsiniz ya da kısa bir video izleyerek hemen soru çözümüne geçebilirsiniz. Şimdi bakın. Hocam güzel bir sürü şey söyledin, bir sürü şey anlattın bize. Tamam. Peki daha da önemlisi biz şimdi nereden başlayalım? Nereden başlayalım? Tamam. Şimdi arkadaşlar bir kere ilk etapta sizden mevzuat konusunu halletmenizi istiyorum. Mevzuat. Mevzuatta önceliğimiz 75-28, sonra 1739, sonra 222. Sonra eğer bir sakıncanız yoksa Türkiye Yüzyılı Maarif modelini mutlaka çalışın. Tamam, burası bizim için son derece önemli. İsterseniz sonrasında direkt geçiş yapıp eğitimin temelleri konusuna geçin. Eğitimin temellerinden psikolojik, felsefi, sosyolojik, tarihsel, ekonomik, siyasi temelleri çalışıp yolunuza devam edin. Sonra hemen sizin için yabancı gibi durabilir ama zorlanmazsınız. Etik konusunu çalışın. Etiğin içerisinde sınıf yönetimi ve öğretmen nitelikleriyle ilgili çalışma sürecini ihmal etmeyin. Mutlaka bunlara da değinin istiyorum. Sonra eğitim öğretimde teknoloji kullanımına çalışalım. Eğitim öğretimde teknoloji kullanımına çalışalım. En sonda eğitimle ilgili temel kavramlar ve kuramlar konusuna çalışalım. Yani kendinize eğer bir sıra belirlemek istiyorsanız önce mevzuat, sonra Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli, sonra eğitimin temelleri, sonra etik, sonra teknoloji kullanımı ve en son temel kavram ve kuramlar. Burada özellikle mutlaka arkadaşlar olabildiğince fazla soru çözmeyi ihmal etmeyin. İlk kez yapılacak bir sınav olduğu için çok fazla düzeyde soru görmeniz bizler için Önemli olacak. Dolayısıyla ben nasıl çalışayım, nereden başlayayım konusunu ortadan kaldırabilmek için bu videoyu çektim. Eğitimle ilgili kısımda bu belirlediğimiz sıraya göre çalışmanıza hiçbir mahsur yok. Bu sırayı göz önünde bulundurarak çalışmaya başlayın. Bizler de 7 İklim YouTube kanalında mevzuatlarımızı tamamladık. Maarif modeli yüklenmeye devam ediyor. Temeller yüklenmeye devam ediyor. Diğer videolarda Şubat'ın 15'ine kadar tamamlanıp sizlere ulaştırılacak. Dolayısıyla bizle beraber ilerleyenler çok rahatlıkla Şubat'ın 15'ine kadar bu videoları tamamlayıp yollarına bakabilirler. Sizleri seviyorum. Görüşmek dileğiyle.